Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber C V oluşturma sitelerini inceleyeceğiz. En iyi on ücretsiz alternatifi sizlerle paylaşacağım. C V yazmak kolay gözükebilir. İsmimi yazayım, eğitimimi yazayım, e, deneyimlerimi yazayım, özelliklerimi yazayım, C V bitsin diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. C V gerçekten hem işe alım sürecinde hem de projelere alım sürecinde çok önemli bir belge. Genelde değerlendirenler yaklaşık otuz saniye, maksimum otuz saniye C V'nizi inceliyor. O da dikkatini çekerse C V. Ee, yani sizin üç dört sayfalık C V hazırlamanız çok da bir şey anlam ifade etmiyor. Ne kadar öz ve net bilgi verirseniz, e, sizin açınızdan o kadar yararlı olacaktır. İlk sitemiz C V maker nokta com. C V Maker, e, çok fazla indirilen, çok fazla talep gören bir site. Birçok ü-, ücretsiz C V şablonu var. Ee, Türkçe dilinde de destek veriyor. Bu güzel bir şey, e, C V oluşturmada. Birçok dilde de İngilizce C V oluşturmak istiyorsanız da C V örnekleri var. Birçok C V örneğine ulaşabilirsiniz. Özgeçmiş yarat dediğinizde sizden, e, temel bilgileriniz, ilgi alanlarınız, eğitim nitelikler ve referanslarınız olarak soldan, e, alanları doldurmanızı istiyor. Daha sonrasında, e, premium üye değilseniz, e, standart C V kalıplarına, premium üyeyseniz birçok, e, yaratıcı C V kalıbına ulaşabiliyorsunuz, C V formatına. E, mutlaka bir göz atmanızda yarar var. İkinci, e, sitemiz Visual C V. Çok kısa bir sürede C V hazırlamanız gerekiyorsa ve görüntüye, yani görünürlüğe önem veriyorsanız mutlaka C-, Visual C V'de bir hesap oluşturun derim. Ee, birçok şablon var. Ee, burada çoklu özgeçmiş yönetimi, sonuçlarını izle bölümü, geri bildirim al, veri ve gizlilik kontrolü gibi birçok bölüm var. Ee, şöyle ki mesela başvurduğunuz, eğer Visual C V üzerinden başvurunuzu gönderirseniz başvurunuz ulaştı mı, mail açıldı mı, bu gibi konularda size bilgi de veriyor. Ee, üç milyonu aşkın üyesi var, e, sitenin. üç adımda çok kolaylıkla bir C V oluşturabiliyorsunuz. İlk önce ta-, tasarımınızı seçiyorsunuz. Daha sonra özel versiyonlar oluşturuyorsunuz ve en sonunda da C V'nizi çıktı olarak alabiliyorsunuz. Visual C V, e, birçok C V formatıyla beraber güzel yaratıcı görünürlük kaynaklarıyla gayet iyi bir C V oluşturma aracı. Üçüncü sitemiz, e, Avrupa Birliği'nin de resmi olarak, e, kabul ettiği bir format, Europass formatı. Özellikle E V S projelerine, yani yeni adıyla European Solidarity Corps gönüllülük projelerine başvuruyorsanız sizden Europass C V isteniyor. Ee, Avrupa'da bir işe başvuruyorsanız C V'niz mutlaka, e, Europass formatında olmalı. Europass C V yazdığınızda Google'a zaten ilk çıkan site bu otomatik C V oluşturma aracı.
Ee, buradan C V ve niyet mektubu oluşturabiliyorsunuz. Tamamıyla ücretsiz bir site. Ee, C V'nizi oluştururken gayet güzel bir yönergesi var. Ee, ve size P D F ve Word halinde istediğiniz formatta çıktısını verebiliyor. Ayrıca motivasyon mektubu, e, ve niyet mektubu da oluşturabiliyorsunuz. E, elinizde her zaman bir tane Europass C V bulunması, e, gerekir. Bu sebeple mutlaka Europass C V'nizi oluşturun. Dördüncü sitemiz Canva nokta com. Canva nokta com, e, görsel sanatlara yönelik bir site. Tasarım yapma, afiş, billboard, e, poster çalışmaları yapma sitesi. E, son yıllarda yükselişe geçen bir bölüm var. C V hazırlama. Hani biraz daha renkli bir C V hazırlayayım. Mesela tasarımcısınızdır veya hmm, bilgi işlem veya basın yönünden bir işe başvuruyorsunuzdur. Veya sanatsal bir işe başvuruyorsunuzdur. Çok güzel şablonları var. Çok yaratıcı şablonları var. Ve bu şablonların üzerinde de istediğiniz gibi oynama yapabiliyorsunuz. Ee, her sektöre göre farklı özgeçmiş önerileri de var. Ee, biçimlendirme ve düzenleme istemiyorsanız zaten size örnek, e, bir sürü, e, formatta C V sunuyor. E, elimde bir tane renkli C V olsun, hani görünürlüğü yüksek olsun, tek sayfaya sığdırayım diyorsanız güzel bir şekilde C V'nizi hazırlayabilirsiniz. Beşinci sitemizde, e, C V Login. C V Login Türk, e, bir site. E, birçok C V formatı burada da mevcut. E, biraz klasiğe kaçıyor C V Login. E, ama C V'nizin üzerinde, e, sağa sola çekme, kopyala yapıştır, kesme gibi işlemleri çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. E, indirme seçenekleri de ücretsiz. E, profesyonel olarak hani sade bir C V hazırlayayım diyorsanız bir iki sayfalık, e, ve tasarımını ben çok hakim olayım diyorsanız C V Login de gayet güzel bir site. Bir sonraki sitemiz Styling C V. E, İngilizce bir site, e, İngiltere kaynaklı bir site. E, zaten bugün çıkmış. Bugün üç bin yüz yedi C V üretilmiş sitede. Çok talep gören bir site. Özellikle yurt dışında bir başvuru yapıyorsanız mutlaka, e, bu siteye göz atmanızı öneriyorum. Birçok, e, C V formatı, birçok, e, sektöre yönelik C V önerileri var. E, ayrıca yurt dışı sitelerinde bir daha sonraki sitelerde de göreceğiz. E, grammar check, yani yazım, e, kontrolü, gramer kontrolü ve tavsiyeler gibi bölümleri de var. Yani siz C V'nizi oluşturduktan sonra size tavsiyeler veren bir bölümü de var. E, Styling C V, e, güzel bir site, mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum.
Bir sonraki sitemiz Resume Monk. Resume Monk, e, e, size İngilizce bir C V hazırlamanızda ihtiyacınız olan birçok fırsatı sunuyor. E, profesyonel C V, e, daha renkli C V, hani yaratıcı C V diyorlar, e, ve farklı C V formatlarıyla size birçok öneri getiren bir site. E, sitede daha fazla hani baktığınızda şeylere, e, C V formatlarına, e, tek sayfalık kısa C V'ler. Çünkü bunun nedeni de zaten yayının sonunda da belirteceğim. E, C V'lerin çok uzun olması sizin aleyhinize. dört sayfalık, beş sayfalık C V'ler aleyhinize. Ne kadar kısa, e, bir formatta hazırlarsanız sizin için o kadar yararlı olacaktır. E, buradan da birçok, e, formata ulaşabilirsiniz Resume Monk'tan. Daha sonraki sitemiz Quick Resume. Bu da, e, İngiliz, yani yurt dışı kaynaklı bir site. İngiltere kaynaklı bir site. Ee, yine birçok C V formatı var. Ee, yurt dışında işe başvurmayı düşünüyorsanız veya yurt dışı kaynaklı bir projeye başvurmayı düşünüyorsanız değerlendirilebilir. Ee, burada yine, e, gramer ve, e, yazım yanlışlarıyla ilgili size öneriler de veriyor. E, altı yüz bin, e, C V üretilmiş ve yüzde altmış oranında sizin işe alınmanızı a-, e, teşvik ettiğini, arttırdığını iddia ediyor. E, Quick Resume'da blog bölümüyle ve, e, C V formatlarıyla mutlaka ziyaret etmeniz gereken bir site. Ve burada pricing kısmı da var. Pricing kısmında, e, size C V konusunda değil ama, e, eğer cover letter hazırlayacaksanız şöyle, e, sizden premium üyelik istiyor ve bazı C V formatlarını premium üyelikte veriyor. E, Quick Resume'da da ücretsiz olarak, hani bu şeyi almasanız bile, aylık sekiz dolarlık, e, paket almasanız bile birçok temel C V formatı mevcut. Enhance C V, e, size, e, baştan sona kendi tasarımınızla bir C V yaratmanızı ve aynı zamanda hazır şablonlardan da, e, yararlanarak C V'nizi oluşturmanızı vaat ediyor. E, burada şöyle güzel bir olay var. E, Content Analyzer, yani sizin içerik analizinizi yapıyor. Bu, buna yönelik size geliştirme önerileri, Improve with Feedback olayı da o. Geliştirme önerileri sunuyor. E, profesyonel olarak size birçok konuda danışmanlık yapıyorlar. Tabii bu ücretsiz sürümde yok. Ücretli sürümde var bu danışmanlık olayı. Yine, e, çok üst düzey bir yere başvurmayı düşünüyorsanız, hedefiniz mesela çok uluslu bir şirket, e, çok iyi bir üniversite veya çok uluslararası bir kurumsa, NATO gibi veya Oxford Üniversitesi gibi, e, bir kurumsa buradan premium üyelik alarak mesela Content Analyzer ve Improve with Feedback olayını kullanabilirsiniz. Çünkü burada hedefinizin neresi olduğunu da belirtiyorsunuz bu sitede ve ona yönelik size C V önerileri veriyor. E, son olarak Novo Resume. E, Novo Resume, e, daha basit bir şekilde size, e, formatlar sunan ve bu formatlar üzerinden istediğiniz değişikliği yapmayı vaat eden bir site. E, biz de birçok C V'de bunu görüyoruz. E, Novo Resume'un, e, etiketini. Novo Resume'dan hazırlanmış C V'ler gerçekten, e, görüntü olarak ve görsellik olarak ön plana çıkabiliyor. E, birçok yabancı siteden de referansı var. Yine bir pricing olayı var burada. Eğer, e, ücretsiz sürümünü kullanırsanız, e, bazı C V formatlarına ve, e, cover letter'a ulaşamıyorsunuz. Eğer premium üyelik alırsanız cover letter konusunda da size bazı öneriler ve formatlar sunuyor. E, burada da birçok C V formatı var. E, son olarak şunu söylemek istiyorum, e, önerileri olarak bu konuda. C V'nizi olabildiğince kısa tutmaya çalışın. C V'nizin yanına mutlaka bir motivasyon mektubu veya cover letter ekleyin. İngilizce C V yazıyorsanız mutlaka bir grammar check yapın. E, çünkü bu çok önemli. İngilizce bildiğinizi iddia ederek birçok gramer yanlışına düşmeniz, e, C V'de veya cover letter'da çok iyi bir izlenim oluşturmayacaktır. C V'nizde oluşturduğunuz profille, e, cover letter'daki profil mutlaka uyumlu olsun. C V'nizde kendinizi çok çok abartmayın. E, çok resmi kurumlara başvururken veya çok uluslu şirketlere başvururken çok renkli C V'lere, e, rağbet etmeyin. Daha resmi C V'lere rağbet edin derim. Tercih edin bu konuda. E, eğer tasarım, e, basın halkla ilişkiler veya daha yaratıcı sektörler, sanat kültür gibi sektörlerde bir, e, veya E V S projelerinde bir başvuru yapıyorsanız biraz daha renkli C V, e, hazırlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi Avrupa'daki E V S başvurularındaki ve iş başvurularında, e, üçüncü olarak tanıttığımız Europass C V formatı kullanılıyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Elinizde mutlaka bir Europass C V olsun. Bir tane renkli görsel tek sayfalık, e, bir C V olsun. Bir de resmi bir C V'niz olsun. Çünkü farklı yerlere, e, C V'ler gönderiyorsunuz. E, şunu da belirtmekte yarar var. Burada yer vermedim ama mesela kariyer nokta net veya yeni bir iş nokta net gibi kariyer oluşturma sitelerinden oluşturduğunuz C V'leri firmalara veya iş başvurularında, e, kurumlara yollamayın. E, çok, e, hoş karşılanmıyor. Kariyer nokta net'in zaten çok fazla bir şablonu yok. Otomatik bir şablonu var. Logosunu koyuyor sağ üstte. E, çok iyi bir C V oluşturmuyor. Kariyer nokta net'te kullandığınız, e, C V formatını sadece o site için kullanın. Bunu indirip de farklı firmalara veya farklı kurumlara yollamayın.
Son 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 olarak e, tabi C V olunca konu bitmiyor öneriler. E, C V'nizi yollarken mutlaka P D F olarak yollayın. Word olarak yollamanız da çok hoş karşılanmayacaktır. Kendinize çok iyi bakın. C V konusunda, e, yardım almak isterseniz ücretsiz olarak her zaman yardım ediyoruz. E, Türkiye'de herkes bir dönemini işsiz geçiriyor veya geçirecek. E, mutlaka sıkıntılı dönemler olabiliyor. E, ve bu sıkıntılı dönemlerde size yardımcı olabilmek bizim en büyük isteğimiz. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalımızı takip etmeye devam edin. Güzel videolar sizleri bekliyor olacak.